Konu iklim, sayfa no elli bir, test no iki, soru no altı. Aşağıda Türkiye'nin yıllık sıcaklık farkları haritası gösterilmiştir. Haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin yıllık sıcaklık farkı e, en sıcak ay olan Temmuz ayı ile en soğuk ay olan Ocak ayı arasındaki farktan elde edilir. Türkiye'nin yıllık sıcaklık farkı haritasına baktığımızda tüm kıyı kesimlerdeki yıllık sıcaklık farkının nemlilik nedeniyle tüm iç kesimlerden daha az olduğu görülür. İç kesimlerde özellikle de doğuya doğru yükseldi ve kara, yükselti ve karasallığın artmasına bağlı olarak yıllık sıcaklık farkı artar ki Türkiye'de yıllık sıcaklık farkının en fazla olduğu bölge yükselti ve karasallık nedeniyle Doğu Anadolu bölgesidir sevgili arkadaşlar. Şimdi haritayı yorumladığımızda Akdeniz kıyılarında yıllık sıcaklık farkının yirmi dereceden az olduğu söylenmiş A seçeneğinde bakıyoruz. Evet, yirmi derece ile on yedi buçuk derece arasında iki buçuk derecede bir geçirilmiş çünkü sevgili arkadaşlar. En yüksek yıllık sıcaklık farkı Doğu Anadolu bölgesindedir. Baktığımızda otuz derece üzerindeki fark Doğu Anadolu bölgesindedir. Bu da doğru sevgili arkadaşlar. Güney Marmara ve Ege, Güney Ege kıyılarında yıllık sıcaklık farkları yirmi dereceden azdır. Bakıyoruz. Güney Marmara kıyılarında yirmi ile on yedi buçuk arasında. Yine Güney, Ma-, e, Güney e, Ege kıyılarında yirmi derecenin altında olduğunu görüyoruz. Bu cümlede doğru. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe yıllık sıcaklık farklarının düzenli olarak azalır denilmiş. Bakıyoruz yirmi, yirmi iki buçuk, yirmi, on yedi buçuk. Dolayısıyla artış azalışlar var. Düzenlilik yok. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı D seçeneği. E'ye baktığımızda Doğu Karadeniz kıyılarından Van Gölü'ne doğru gidildikçe yıllık sıcaklık farkı artar. Doğu Karadeniz kıyılarından Van'a doğru bakıyoruz. Evet, on yedi buçuk, yirmi, yirmi iki buçuk, yirmi beş, yirmi yedi buçuk, otuz gibi rakamlar var. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Cevap D seçeneği.